Doğrusal bir yolda hareket eden bir cismin hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre 1, 2, 3 ve 4 zaman aralıklarının hangilerinde cisme etki eden net kuvvetin yönü cismin hız vektörüne zıttır? Evet, net kuvvetin yönü ile hız vektörü hangi aralıklarda birbirine zıttır diyor. Cismin yavaşladığı anlarda net kuvvetin yönü cismin hız vektörüne zıt olacaktır. Mesela bir cisim düşünün, V hızıyla sağa doğru atılıyor. Zemindeki sürtünme kuvveti sola doğru. Dolayısıyla bakın hız vektörü sağa doğru iken kuvvet, net kuvvet sola doğru olur. Bu durumda cisim yavaşlar. Bakın 0T aralığında cisim yavaşladığı için bir yönünde, iki yönünde hızlanmakta, 3'te sabit hızla hareket etmekte, net kuvvet 0. 4'te yine bakın yavaşlamaktadır. Dolayısıyla 1 ve 4 zaman aralıklarında net kuvvetin yönü ile hız vektörü birbirine zıt olur. Doğru cevap C seçeneği olur.